Gedson Fernandes'e son talip Serie A ekibi Lazio. Beşiktaş'ta bu sezon sergilediği performansla Avrupa kulüplerinin transfer radarına giren Portekiz futbolcuyu İtalyan ekibi radarına aldı. Corriere dello Sport'ta yer alan habere göre Serie A'nın köklü kulübü Lazio, orta saha takviyesi için Gedson Fernandes'i listenin ilk sırasına ekledi. Başkent ekibinin yeni teknik direktörü Maurizio Sarri'nin yirmi altı yaşındaki Portekizli futbolcuyu çok beğendiği ve takımında görmek istediği belirtildi. Haberde ayrıca Beşiktaş'la iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunan Gedson Fernandes'in bonservis değeri yaklaşık on sekiz milyon euro olarak değerlendiriliyor ifadelerine yer verildi. Haberin detayında Fernandes'in teknik kapasitesi ve temposuyla Sarri'nin oyun anlayışına uygun olduğu da vurgulandı. Gedson Fernandes bu sezon Beşiktaş formasıyla kırk dokuz maçta on iki gol, üç asistlik performans sergiledi. Bu sezon aynı zamanda Portekizli futbolcunun kariyer sezonu olarak kayıtlara geçmişti.